Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cemaatle namaz kılarken imama uymaya iktida, imama uyan kimseye ise muktedi denir. İktida halinin bazı şartları vardır. Bu şartlar şöyledir. Muktedi hem namaza hem de imama uymaya niyetlenmelidir. Muktedi imamdan geri durmalıdır, hizasında veya önünde olmamalıdır. Kılınan namazın türü açısından imamın niyeti muktediden aşağı olmamalıdır. Yani imam sünnet kılarken muktedi farza niyetlenemez. İmam farz kılarken duruma göre muktedi sünnete niyetlenebilir. Bu Hanefi ve Malikilere göredir. Şafii ve Hanbelilerde farz kılan kişi sünnet kılan imama uyabilir. Şafii kimse ikinci kez vakit namazına imam olabilir. İmam ve muktedi aynı farza niyetlenmelidir. İmam lahik veya mesbuk olmamalıdır. Bu maddeyle ilgili olarak müdrik, imama ilk rekatın rükûsundan önce yetişen kimsedir. Lahik, imam ile namaza başlayıp abdest için veya başka bir arıza vesilesi ile namaza ara verip tekrar imama uyan kimsedir. Mesbuk, ilk rekatın rükûsundan sonra imama uyan kimsedir. İmamın lahik ve mesbuk olması hususu, örneğin bir kimse imama uysa, daha sonra lahik duruma düşse veya mesbuk olarak imama uysa, daha sonra imam selam verdikten sonra kendi başına rekatlarını tamamlarken başkasının ona uyması sahih olmaz.
İmamlık için niyet şart olmadığı için kendi başına namaz kılan bir kimseyi imam yaparak ona uyulup namaz eda edilebilir. İmam ile cemaat arasında kadın safı olmamalıdır. İmam ile muktedi arasında makul bir mesafe olmalıdır. Yol ve ırmak gibi bir aşırı uzaklıklarda iktida sahih değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.